Havva. Aşkım. İyi misin? Hı?
Neredeyim ben?
Hastanedeyiz aşkım. Biraz kötü oldun ama şimdi iyisin.
Babam nerede? Babam nerede? Babama götür beni. Edim babam. Babam öldü. Ya babam nerede? Babama götür beni. Nerede? Nereye koydular onu ya? Benim yüzümden. Benim yüzümden. Benim yüzümden.
Tabii. Tabii. Tabii ki senin yüzünden. Senin yüzünden. Ne oldu? Hı? Kıymetimi mi anladın yoksa?
Ama öldü dediler. Baban öldü dediler.
Doğru demişler. Öldüm ben. Senin için artık bir ölüyüm ben, ölü.
Hacı Papa, sen bize yalan söyledin. Niye?
Baba neden yaptın bunu bana?
Varlığımda kıymetimi bilmedin. Yokluğumda bilirsin belki diye.
Asıl sen benim kıymetimi bilmiyorsun. Ya beni azıcık sevseydin böyle bir şey yaşatmazdın. İnsan kızına böyle bir yalan söyler mi?
Peki senin bana yaşattıkların ne olacak? Sen beni sırtımdan bıçakladın.
Baba sen neden bahsediyorsun ya? Ya biz sen üzülme diye, senin gönlün olsun diye ne istiyorsan yapmadık mı? Yaptık.
Doğru yaptınız, yaptınız. Benim hayattaki en büyük isteğim İrlandalı bir papazın oğlunu kendime damat diye almaktı. Doğru, haklısınız, yaptınız.
Ay! Konuyu çarpıtma baban. Ya ne olursa olsun bu senin yaptığını haklı çıkarmaz ki. İnsan kızına böyle bir yalan söyler mi ya? Öldü dediler, öldü dediler, öldü dediler.
Sen, sen bu adamı, kusura bakma sana adam dedim.
No, it's okay.
Sen bu adamı karşıma damat diye getirdiğin gün öldüm ben Havva. Öldüm ben. Tam böyle seni hiç affetmeyeceğim.
Asıl ben seni affetmeyeceğim.
It's okay.
<laughs>